Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce abone olursanız çok mutlu olurum. Bugün Photoshop'ta size şu şekilde ve bu şekilde efekt, yani ateş efekti nasıl yapılır onu göstermek istiyorum. Öncelikle şunu bir kapatayım. Size önce görsel üzerinden göstermek istiyorum. Hani evet, burada var ateşimiz ama bunu buna benzer nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Yeni bir layer açıyorum. Şuradan. Daha sonrasında P'ye basarak Pen Tool'a geliyorum. Burasının Path olarak seçili olmasına dikkat edin. Daha sonrasında şimdi önce göstermek amaçlı yaptığım için şöyle bunun üzerinden gideceğim. Ateş şöyle geliyor. Şimdi bunu yaptım. Buraya geldim. Bakın böyle bir ateş. Ya şu an ateşin üzerinden kalemle geçiyorum aslında. Burada bir ateş ol-, olduğunu düşünmeyin. Yani bunu sıfırdan sizin yaptığınızı düşünün. Şöyle yaptım. Böyle pet olarak duruyor. Filter'a geliyorum. Render. Burada Flame özelliğimiz var. Bakın açtığımda otomatik olarak bunu şey yaptı. Bakalım burada neler yapacak? Bize nasıl gerekiyor? Bakın burada mesela ne diyor? Candlelight, mum ışığı. Bize böyle bir şey gerekmiyor. Biz üçüncüdeyiz. Şöyle buradan, yani bu ayarları kaydedin. Ama bakalım biz nasıl istiyoruz? Biz şuradan da gelmesini istiyoruz. Şöyle bunu biraz daha büyüttüm. Evet, Angle olarak da hatta şöyle küçülteyim biraz. Okey'e bir tıklayayım. Bakın şöyle bir şeyimiz oldu. Yani bir ateş yapmış olduk. Buraya bakalım. Burada şu şekilde geliyor ateşimiz. Yine P'ye tıklıyorum. Şöyle, şöyle. Bu normal bir odun ateşi. Bu diğerinden daha kolay olacak. Filter, Render, Flame'e geldim.
Bir saniye. Cancel diyeyim. Yeni bir katmanda yapalım. Flame dedim. üç yüz pikselden büyük olduğu için problem yaratabilir diyor. Şöyle şunu büyütüyorum. Bu da daha dikey olsun istiyorum. Uzunluğu büyük olsun. Buradakilere bakalım. İşimize yarayacak var mı? Bir okey diyorum. Şöyle bakalım. Evet, bayağı bir büyük oldu. İstediğimizden daha büyük. Şöyle buradan yani bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de yeni bir layer açarak nerede bin seksene bin seksen açmak istiyorum. Şöyle sıfırdan biz yapalım. Mesela şöyle bir A harfi yaptım. Tamam, buraya gelmesini istiyorum. Şöyle bir yıldız yapayım. Bir saniye, şunu sileyim. F'ye bastım. Şöyle bir yıldız çizdim. Filter'a geliyorum. Render, Flame. Oo, çok büyük bu şu an. Bunları bir heh, şöyle. Ya buradaki önemli olan ne yapmamız? Işıkla, yani buradaki boyutları yapmamız. Şöyle bunu şuraya kadar getirsek. Bakın şu an güzel duruyor. OK'ye tıkladım. Ve bir tane yıldız şeklinde ateş efekti verdim. Önemli olan doğru ölçülendirmeyi yapabilmek. Zaten yaparken gördüğümüz gibi bir ön izleme oluyor. Ön izlemeden yaparsanız doğru bir ateş efekti verirsiniz. Bakın gayet güzel bir ateş efekti oldu. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan abone olmayı unutmayın. Web tasarım eğitimleri ve daha fazlası için sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Diğer derslerde görüşmek üzere.